Bir, iki, üç. Ben kazandım.
Bu sefer ortadan ben gidiyorum.
Hayır, hayır, sen kazanacaksın, sen de kazanacaksın Gülsüm'le beraber.
Tamam. Buradan mı ineceğim sen şimdi?
Hayır, ben buradan gideceğim.
Tamam.
Ha.
Hayır, sen oradan gideceksin. Sen, sen oradan, ben buradan.
Ben ortadan mı gideceğim?
Evet. Ben burada. Gülsüm de sen burada. Ama ben kazanmayacağım. Yani, yani ikiniz kazanacaksınız.
Tamam.
Ben, ben, ama
Şimdi ben oynayayım.
hayır.
Yeter, ben yoruldum.
Siz ikiniz orada.
Ama ben yoruldum.
Tamam.
Yoruldum gerçekten.
Ben oturayım mı?
O zaman
Tamam.
şimdi sen burada duracaksın.
Evet.
Sen beni izleyeceksin nasıl koşuyorum diye.
Tamam. Hadi.
Gel. Ne yapıyorsun?
Oo, senden ne yapalım?
İyi.
Gidiyorum ben şey. Ne yapıyorsun İbrahim dayı?
İyi gelsin, ne yapıyorsun?
Çok koydum. Çok yaptım.